İstanbul'da ilçe ya da bölge fark etmeksizin gayrimenkule yapılacak her türlü yatırımın yatırımcısını üzmeyeceği herkesin bildiği bir gerçek. Ancak çok kazandıran bir yatırımın formülü bölgenin özelliklerini bilmek, gelişmeleri takip etmek ve gelecek öngörülerini saptamakta gizli. Kısa vadeli yatırımcılar ve uzun vadeli yatırımcılar için farklı fırsatları daha detaylı inceleyelim. 5-10 yıl gibi sürelerde dönüş bekleyen kısa vadeli yatırımcılar için Başakşehir, Küçükçekmece ve Bağcılar'daki konut, ofis ve iş yeri fırsatları oldukça cazip. Bu ilçeleri öne çıkaran faktörler ise İstanbul'daki değişimler ve bölgede yaşanan gelişmeler. 3. Köprü, Kuzey Marmara Otoyolu ve Yeni Havalimanı Basın Ekspres Yolu civarındaki ilçeleri oldukça cazip bir hale getirdi. İstanbul bildiğiniz gibi kuzeye doğru bu aksta büyümeye devam ediyor. Yeni Havalimanı, şehir hastanesi gibi yatırımlara ek olarak pek çok yerli ve yabancı şirketlerin ofislerini buraya taşımasıyla bu bölge Maslak hattından sonra İstanbul'un ikinci merkez hattına dönüştü. Tüm bu yatırımların oluşturduğu yoğun istihdam bu ilçelere talebi de arttırmaya devam edecek. Diğer yandan yeni açılan metro hatları ve otoyollara yakınlığı ile İstanbul'un her yerine ulaşım kolaylığı da Başakşehir, Küçükçekmece ve Bağcılar'ın cazibesini daha da artırıyor. Eski ve yeni İstanbul arasındaki köprü diyebileceğimiz bu ilçelerde 350 bin TL'den başlayan bütçelerle yatırım yapmak mümkün. Henüz doyuma ulaşmayan bu bölgede alınan gayrimenkullerin 5-6 sene gibi kısa bir sürede değerini iki katına çıkarması da mümkün. Uzun vadeli yatırım yapmak isteyenler için elbette önereceğimiz gayrimenkul tipi arsa ve arazi olacaktır. İstanbul'da arsa arazi konusunda Çatalca ve Arnavutköy cazibesini koruyor. Önümüzdeki yıllarda İstanbul bu bölgelerde büyümeye devam edecek ve yapı ihtiyacı burada henüz tabiri caizse dutluk diyebileceğimiz arsa ve arazilerle karşılanacak. Çatalca ve Arnavutköy merkezlerinde imarlı arsalar ya da bu bölgenin biraz daha uzağında kalan tarla vasfındaki araziler tercih edilebilir. Tabii ki bildiğiniz gibi tarlaların çok büyük bir bölümü hisseli tapuya sahip. Bu da yatırımcıların çekinmesine neden oluyor. Ancak ilgilenen tarlanın yer aldığı bölgenin mevcut özelliklerini ve potansiyellerini doğru bir şekilde değerlendirip risk ve fiyat analizi yaparak çok değerli yatırım fırsatları yakalayabilirsiniz. Doğru bir analiz için bu bölgede uzmanlaşmış bir gayrimenkul danışmanı ile çalışmanız çok önemli. Örneğin bu bölgede su havzası olarak belirlenen alanlar mevcut ve bu alanlar imara açılmayabilir. Diğer yandan arazi için biçilen değerin de gerçekten uygun olup olmadığını anlamak için tüm koşullar gözden geçirilmeli. Ancak şunu söyleyebilirim ki Çatalca ve Arnavutköy bölgesinde potansiyel imar süresini saptadığınız, maliyet analizi içinize sinen arsa ve arazi fırsatları sizi mutlaka sevindirecektir.